Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korkunç bebeğin skorunu hala devam ediyoruz. Yılbaşı videosu. O zaman hemen geçelim. Evet, yılbaşı bebeğimiz. Beni. Şimdi bunu kapıya atalım bir. Yok yok, ilk bir emzik verelim. Emzik resmini koymuş. Ben seni emzikleyeceğim. Videonun sonunda göreceksiniz, ben bunu emzikleyeceğim. İstemiyor musun? Al köpek. Bir biberonu ısırdı çocuk arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmuyorsunuz hala. 431 diyeyim, 430'a düşmüşüm. Kanalıma hemen Mehmet Ali Baydenk yazıp çıkartabilirsiniz. Bu arada 500 aboneye çok çok az kaldı. Gücünüzü gösterin. Tık tık diye basın. Ha, bize ne alacaktık? Bakın arkamı dönüyorum. Yok bebek burada. No, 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 no. Şimdi seni güzelce bir bebeği uyutacağız. Şöyle. Al uyu orada. Şöyle şöyle. Siz de okuyun diye sesi açacağım.
Distant lands with dark stars overhead.
İzleyin.
They walked through the golden, but the prince didn't like the garden and started kicking down the trees.
Bakın burayı çekmiyorum. İzleyin diye.
He dug up flowers, grabbed the hedges, and pulled off all the leaves. He ruined everything for fun. The cat watched on in fear. "What a mistake I made," the cat cried out. "I should never have brought him here."
Evet, uyudu çocuk. Şimdi sesi kısıyorum. Şöyle. Hop. Ha, kapısını kapatmayı unuttuk ya bebeğin. Şöyle.
Ortaya oturuyormuş. Uyuyor, bebek uyanıyor. Arkadaşlar videonun sonunda bebeğe ne yapacağımı siz de göreceksiniz. Bebek kaçmış. Gel. Biraz şunu güldürelim. İki tane bir şey yapacağız videonun sonunda. Biraz güldürelim. Ağlıyordu. Evet. Sıra geldi seni pişirmeye. Seni gideyim. Bir daha kötülükler yapamayacaksın. Pişiyor, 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 pişiyor. Allah. Bizim bebek nerede lan? Anam. Bir de geliyor. Hadi bakalım. Senin bezini alacağız da biberon bitti, biberon. O yüzden seni şöyle at buraya. Attım. Süslemeler ekleyelim. Hep yılbaşı ağacını süsledik. Birazcık bende de terlik buldu. Ya orası açıktı, kapandı. Arkadaşlar bu arada bu videoya 5000 like gelirse korkunç bebeğin ikinci seviye korkunçluğunu çekeceğim. Tabii ki kanalım işte 5000 like gelirse bu videoya. Şöyle bir tane bulduk. İkinciyi de bulduk. Bunun biberonu yok mu ya? Dur ben bunun ağzını. Yiyeceğim. Ben şöyle çıkırt çıkırt pıtır pıtır. <sighs> Şöyle içine sokacağım kendimi de sıkı. Üçüncü.
Beşinci yok. Çocuğun odasında da olabilir. Korkunç bebeğin. Korkunç onun şeylerinde. Kafasına yılbaşı koyacağım. Nerede o bebek? Tuvaletteydi en son. Yok. Nereye koydum ya ben bu çocuğu? Kayıp oldu bebeğim. Neşeli beni. Bak sana hediye aldım. Bunu şimdi ye. Ben de o kadar video isteyeyim. Sen nasıl aldın? Yılbaşı bebeği. Sana atacağım buraya. Arkadaşlar attım buraya. Canım sıkılıyor. Ne yapayım? Hadi burada kal. Bay bay. Geliyor. Al. Hadi eve gelirsin yüreğiyle. Şöyle. Süsleyeyim ben de şunları. Hop. Süslemeler çok güzel. Alalım biraz bebeği. Gel. Hayret, bu sefer gülüyormuş. Ağlıyor. Ne için ağlıyor? Uyumak. Durun. Ama gel buraya. Durun gidip birinci seviyeyi açacağım. Hem kafamızı dinleriz.
Yavaş bebeğimiz. Şöyle bebeğimiz yemek istiyormuş. Sonra altına yapacak. Şöyle bebeğimin güzel biberonu var. Hop. Hop. Ağlıyordur. Alalım. Altına yaptığını biliyorum oğlum. Doğruydu adamım. Evet, uyutalım. Hadi bakalım.
Across the shore, in distant lands, with dark stars overhead, the prince was fast asleep until a cat jumped on his bed.
İzleyin. Bakın bebe.
"I found a secret garden," said the cat with much delight. Excitedly, they ran outside, explorers in the night. They walked through the golden garden gate. "Look at the pretty trees." They walked along the pretty pebble path. "Look at the colorful flowers." They walked past the fabulous flowing fountain. "Look at the dancing water. Look, look, look." But the prince didn't like the garden and started kicking down the trees.
Sonuncu sayfa.
He dug up flowers, grabbed the hedges, and pulled off all the leaves. He ruined everything for fun. The cat watched on in fear. "What a mistake I made," the cat cried out. "I should never have brought him here."
Bitti. Uyumuş canım bebeğim. <coughs> Ne oluyor lan bu kediye? Tüm bebekleri atacağım üstüne. O tavşanı istiyordur belki. Bebek oldu artık çocuk. Korkunç bebekti. Evet, biz bunu görmüyoruz. Uyu uyu. Ben korkuyorum biraz yani. Dur dur. Uyuyacağız ya.
Hadi bakalım. Uyandı. İşte geliyor. Ağlıyor musun, seni güldüreyim. İki bir şey yapacağım bunu. Videonun sonunda. Bir olsun ya da. Birazcık şöyle. Seni yılbaşı yatağında yatıralım. Basket yapalım, basket. Basket yapacağım seni şimdi. Two and you. Ben ödül buldu. Ananana. Girmiyor. Hadi. Gel. Hop. Oo, osurdu. Avenue. Hadi bakalım burada. Tüm kapıları kapatınca seninle görüşeceğiz. Şunu kapat. Hatta ekiyorsun ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yapacaklarımız geldi şimdi. İlkinciyi yapalım. Seni makineye atacağım. Evet arkadaşlar, duymadınız. Makineye atacağım bebeği. Şöyle. Çünkü çok tatlı. Biraz yıkansın. Böyle yıkatırım ben çocukları. Sinirlenirse o bebek. Hop, ayaklarını da uzat. Başladı. Den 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 den. Biliyor ama başı dönecek. Bitti. Dananana. Şimdi son rakam. Nerede lan bu?
Şöyle. Hadi git çocuğum. Bu evde seni istemiyorum. Arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bu bölümlerden istiyorsanız kanalıma abone olun, bildirim için 500 abonede görüşürüz. Hoşçakalın. 500 abone yapın. O zaman videolarımı getireceğim. Bu arada 500 abone olursam daha güzel videolar getireceğim sizin için. Hoşçakalın. Mutlu kalın.